Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bakan Kazanır 1 ve Bakan Kazanır 2 testini çözmeye başlayacağım. İlk testimiz Bakan Kazanır 1 testi. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Soru 1. Şimdi baş grup elementi olan X elementinin Lewis yapısı verilmiş. Bu olduğuna göre ifadelerinden hangisi doğrudur diyor bana. Dikkat ederseniz baş grup elementiymiş. Baş grup elementi olduğunda A grubu olduğunu anlıyorum. Üzerinde 3 tane açıkta kalan elektronu var. O zaman 3 bağ yapacak. 3 bağ yaptığına göre zaten normalde bileşiklerinde 3 bağ yapar ifadesi doğru olacak. 3A grubunda bulunur. Evet, çünkü 3 tane nokta olduğuna göre demek ki değerlik elektron sayısı 3'tür. Biliyorsunuz biz bir atomun sembolü üzerinde değerlik elektron sayısını gösteriyorduk. 3 tane elektronu sembolize ettiği için 3A grubunda diyebiliriz. Bileşiklerinde 3 bağ yapar diye söyledik. Bir de hidrojen ile yaptığı molekül apolardır diyor. Hidrojen ile oluşturduğu bileşiğe baktığımız zaman hidrojen ile şöyle bir molekül oluşturacaktır. Merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron kaldı mı? Hayır. Bu durumda o molekül apolar özellik gösterir. Bu yüzden bu da doğrudur. İlk sorumuzun cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Kalsiyum ve flor elementleri arasında oluşan kararlı bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Öncelikle isterseniz kalsiyumun bir elektron diziliminin Lewis nokta gösterimini yapalım sizinle birlikte. Kalsiyumu açtığımız zaman 2, 8, 8, 2, son katmanda 2 tane elektron kalacak. Bunu kalsiyumun sembolü üzerinde göstereceğiz. Flora baktığımız zaman 2, 7 elektron diyeceğiz. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elektron diyebiliriz. Unutmayın, kalsiyumun elektron dizilimini yaptığımız zaman 2, 8, 8, 2 dedik. 2A grubunda olduğunu anladık ve bu yüzden metal olduğuna karar verdik. Kendini son katmanı 8'e benzetmek için bu iki elektronu vermeli diyebiliriz. Flora baktığımız zaman florun elektron dizilimini yaptığımız zaman 2 elektron, 7 elektron. Bu durumda ne olacak? 7A grubunda ametal. Demek ki bu iyonik bir bileşik olacak. Metal ametal arasında gerçekleştiği için. Flora baktım. Flor kendini 8 yapabilmek için bir elektron almalı. Bu durumda kalsiyum 2 elektron verip bu bir tane elektron alacaksa demek ki kalsiyum 2 tane flora birer elektron verecektir. Bu durumda bir tane daha flor çizmem lazım. Floru bakın, bir floru daha burada gösterdim. 7 elektron çizdim. Kalsiyum metal olduğu için, iyonik bağlı bileşik olduğu için bir elektronunu buraya verdi, bir elektronunu buraya verdi. O zaman florun üzerine artık 8 elektron çizeceğim. Elektron aldığı için eksi 1 yüklendi. Parantez içine alıyordum. Kalsiyum bu iki elektronu verdiği için artı 2 yüklenecek.
Bir tane daha flor çiziyorum. Flora baktığım zaman üzerinde artık normalde 7 elektron vardı. 1 elektron daha aldı. Eksi 1 yüklendi. Böylece Lewis yapısını bu şekilde göstermiş olacağız. Baktığımız zaman A şıkkında Lewis yapısını bakın florun üzerinde 2, 4, 6, 8 elektron var. Eksi 1 yüklenmiş bizde olduğu gibi. Kalsiyum 2 elektronunu verdi. Artı 2 yüklendi. Diğer flora baktığımız zaman yine 8 elektron var ve eksi 1 yüklenmiş. Bu durumda Lewis yapısı doğru bir Lewis yapısı olacaktır. İyonik bileşik oluşturur diyor. Evet, zaten bunu sorumuzu çözerken söyledik. Kalsiyum metal, flor ametal olduğuna göre iyonik bağlı bileşik oluşturacak. Katı halde elektriği iletir diyor. İyonik bileşikler biliyorsunuz katı halde elektriği iletmez. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Bu durumda yanlış olan cevap C şıkkıdır. Baktım. Moleküler yapıda değildir diyor. Hatırlıyorsanız kovalent bağla bağlanmış olan yapılara molekül diyorduk. Ama moleküler yapıda iyonik bileşikler asla molekül yapıda değildi. Kristal yapıda, yani aslında baktığınız zaman kristal yapısı var. Kristal yapıda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir daha devam edelim şimdi üçüncü soruyla birlikte. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, üçüncü soruda ne diyebiliriz? K2O, magnezyum O ve sodyum O bileşiklerinin erime noktalarını kıyaslayın demiş. Yani potasyum oksit, magnezyum oksit ve sodyum oksitin bileşiklerinin erime noktalarını kıyaslayın demiş. Bu durumda ne diyeceğim? Her birinin bir kere çapına bakmam lazım iyonik bağ kuvvetini bulmam için. Erime noktalarını kıyaslayın dediğine göre erime noktalarını kıyaslamak için yapacağımız şey bağın kuvvetine bakmaktır arkadaşlar. Hepsi iyonik bağla bağlanmış olduğu için potasyum metal, oksijen ametal, magnezyum metal, oksijen ametal, iyonik bir bileşik, sodyum metal, oksijen ametal, iyonik bir bileşiktir. Bu durumda iyonik bileşiklerde iyonik bağ kuvvetine bakmam gerekiyor. İyonik bağ kuvvetine bakarken de yapacağım şey şu, çaplarını kıyaslayacağım. Çap ne kadar küçük olursa, çapın küçük olması demek iyonik bağın kuvvetini artacaktır. İyonik bağ kuvveti artarsa bu durumda erime noktası, kaynama noktası artacak demektir arkadaşlar. Bu yüzden bizim şimdi bunların neyine bakmamız lazım? Çapına bakmamız lazım. Bakalım çaplarına. Bunları yerleştirirsek bakın potasyuma baktığımız zaman 2, 8, 2, 8, 8, 1 diyeceğim. Yani 1A grubunda bulunuyor. 4. periyot 1A'da bulunuyor arkadaşlar. Magnezyuma baktığım zaman 2, 8, 2 yani 3. periyot 2A'da bulunuyor. Sodyuma baktığımız zaman sodyum 2, 8, 1 yani 3. periyot 1A grubunda bulunuyor. Şimdi bunları periyodik cetvelde kendimiz bir yerleştirelim. Periyodik cetvelde 1A'da ve 2A'da olduklarını, aynı zamanda 3. periyotta ve 4. periyotta çalıştığımı söyleyebilirim. Ne yapacağım? 3. periyot 1A'da sodyum varmış.
3. periyot 2A'da baktığınız zaman magnezyum varmış ve 4. periyot 1A'da da potasyum varmış. Şimdi çaplarını kıyaslarken yapacağımız şey şu. Biliyorsunuz çap periyodik cetvelde kardan adama göre değişiyor. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Yani periyodik cetvelde siz eğer sağdan sola giderseniz çapınız artıyor. Çap artarsa iyonik bağın kuvveti azalır. Erime noktası, kaynama noktası azalır arkadaşlar. Bu yüzden ne yapacağız? Çap arttığı zaman, tekrar söylüyorum bakın, çap eğer artarsa iyonik bağın kuvveti azalacak. Bu durumda erime noktası, kaynama noktası da azalacak demektir. Dikkat ederseniz bağ ne kadar kuvvetliyse erime noktası, kaynama noktası o kadar büyük gelecek. Şimdi burada oksijen sabit olduğuna göre her birinde potasyuma, magnezyuma ve sodyuma, yani farklı olan metale bakmamız gerekiyor. Bu durumda şöyle söyleyebilirim. Potasyumun çapını gösterirsem böyle çizeyim. Sodyumun çapını gösterirsem böyle çizeyim. Magnezyumun çapını gösterirsem de böyle çizeyim arkadaşlar. Her birinin yanında oksijen var. Oksijen sabit olduğu için onun çapını şu şekilde gösterebilirim. Dikkat edin, çap ne kadar küçükse, bakın magnezyumun çapı çok küçük burada. O yüzden oksijeni tutma şansı daha fazladır yanında. Ama potasyuma baktığınız zaman potasyumun buradaki oksijeni tutma olasılığı daha azdır. Çap ne kadar küçük olursa iyonik bağda etkileşim o kadar fazla olacak. O yüzden iyonik bağ kuvveti fazla olacak. Bu durumda biz önce iyonik bağ kuvvetini kıyaslarsak, iyonik bağ kuvveti, unutmayın, magnezyumun çapı dikkat ederseniz en küçük olduğuna göre magnezyum oksit bileşiğinin çapı, iyonik bağ kuvveti en fazladır diyebilirim. Sonra sodyumu söyleyeceğim. Sodyum oksiti, en sonda potasyum oksiti söyleyeceğim arkadaşlar. İyonik bağ kuvvetine baktığımız zaman o zaman bu durumda erime noktası ve kaynama noktası da doğru orantılı olduğuna göre bize taneciklerin erime noktalarını kıyaslayın dediğine göre bu durumda yapacağımız şey yine doğru orantılı olduğu için magnezyum oksitin erime kaynama noktası sodyum oksitten daha fazladır. O da potasyum oksitten fazladır diyeceğiz. Bu durumda şıkkımız B şıkkı oluyor demektir arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz 3. soru için. Geldim 4. soruya. 4. soruya baktığımız zaman arkadaşlar 4. soruda verilen bileşiklerden kaç tanesi apolar özellik gösteriyor diyor bize. Apolar özellik gösterenleri bulacağız. Bunun için yine her bir elementin atom numarasını vermiş. Her bir elementin Lewis yapısını göstermemiz lazım. Bakın ne yapacağım. Karbona baktığınız zaman karbonun Lewis yapısı 2, 4, 4 tane elektronu var. 4 elektronunu koyuyorum böyle. Oksijenle bağ yapacakmış. Oksijeni açtım. 2, 6. 6 elektronu bu şekilde göstermem gerekiyor arkadaşlar. Hatırlayın konu anlatımımızdan. Bir tane daha oksijenim varmış. 6 elektronu atomun sembolü üzerinde gösteriyorum. Açıkta kalan elektron kadar bağ yapacak. Bu durumda Bunları birbirine bağlıyorum. Bunlar birbirine bağlansın. Yapıyı gösterdiğim zaman karbondioksit molekülünün direkt olarak şu şekilde geldiğini söyleyebilirim. Şimdi ne yapacağım? Biliyorsunuz ki elektronegatiflik özellik, yani bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğine göre bu molekülün polar ya da apolar olup olmadığına karar veriyordum. Fon dediğimiz şey, yani flor, oksijen, azot atomlarının elektronegatifliği, yani bağ elektronlarını kendine çekme yeteneği çok fazladır. Bu durumda oksijen bağ elektronlarını kendine çekecek. Buradaki oksijen de bağ elektronlarını kendine çekecek. Bu durumda bakın bir simetrik yapı, bir denge oluşuyor. O yüzden karbondioksit molekülü için apolar özellik gösterir diyeceğiz. Ve sırayla hepsine bakacağız. Demek ki kaç tanesi apolar özellik gösterir dediğine göre bunlardan bir tanesi karbondioksittir. Karbondioksite bir tik atalım. Azota baktığımız zaman azot ne yapacağım? Elektron dizilimini 2, 5 diye açarsam 5 tane elektronun atomun sembolü üzerinde önce birbirinden en uzağa gelecek şekilde 4 tarafa yerleştiriyorum. Aynı şey diğer azot atomu için de geçerli arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Açıkta kalan elektronları birbirine bağlayacağım. Yapıyı aslında şöyle göstermem lazım. Düzelttiğim zaman ne yaptım? Bağ elektronları eşit bir şekilde çekiliyor mu çekilmiyor mu diye baktığım zaman bağ elektronları eşit bir şekilde çekilir. Çünkü ikisi de aynı tür atomdur. Bu durumda bu molekülde apolar özellik gösterecek. Buna da o zaman bir tik atıyorum. NF3 molekülüne baktık. Burada yapacağımız şey azotu açtığım zaman 2, 5 elektron. Önce 5 elektronunu göstereceğim atomun sembolü üzerinde. 5 tane elektron bu şekilde gösterdik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Flor koyacakmışım 3 tane. Flor atomu koyacağım ama florun elektron dizilimini açarken 2, 7 diye açtım. 7 tane elektronu böyle atomun sembolü üzerinde gösteriyorum. Aynı şey diğer flor atomları için de geçerli. 7 tane elektronu koydum. Yine 7 tane elektronu bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Açıkta dikkat ederseniz azotun etrafında 3 elektron var. Florun etrafında bir tane elektron var. Bunları böyle bu şekilde birbirine bağlıyorum. Yapıya dikkat edersen merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Zaten direkt olarak bu yapıyı polar yapıyor. Ama aynı zamanda bilmek istiyorsan bağ elektronlarını kendine çekme gücü en fazla flordadır. Flor bağ elektronlarını kendine çok çeker. Bakın yönü böyle yaptım. O zaman burada denge kurmam imkansız. Yani bağ elektronları eşit bir şekilde dağıtılmaz. Bu yüzden bu molekül kutuplu hale gelir. Yani polar molekül haline dönüşür. O yüzden bunu alamıyoruz. H2S'ye baktık aynı şekilde. Kükürdü açalım önce. Elektron dizilimini 2, 8, 6. 6 tane elektron göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 elektron. Hidrojen 2 taneymiş. Hidrojenin bir tane elektronunu bu şekilde gösterdim. Açıkta kalan elektronları böyle bağladım. Yapıyı düzeltmem gerekirse şöyle yazabilirim. Dikkat edin, bakın ortaklanmamış elektronlar var. Zaten merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron olduğu için yapıya direkt polar özellik gösterir derim. Bu da bizim aradığımız bir şey değildir. Şimdi PH3'e bakalım. Dikkat ederseniz burada fosforu vermişiz. Fosforun elektron dizilimini yaptığımız zaman 2, 8, 5. Yani 5 tane elektronu atomun sembolü üzerinde bu şekilde göstereceğiz. 3 tane açıkta elektronu kaldığına göre 3 bağ yapacak. H'la 3 tane hidrojen yazdım. 3 hidrojen yazdığım zaman açıkta kalan elektronları birbirine bağladım. Yine bakın fosfor merkez atomdur. Sayıca az olan atoma her zaman merkez atom diyorum ve üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kaldığına göre yapı direkt polar oluyor. Zaten elektronegatifliği fosforun hidrojene göre daha fazladır. Bağ elektronlarını kendine çok çeker. Bu durumda zaten bir kutupluluk yaratır, simetri yoktur. Bu yüzden yapıya polar diyorum. Bu da bizim aradığımız bir şey değildir arkadaşlar. Ve en son olarak karbona bakıyorum, CH4. Karbonun elektron dizilimini yaparsam atom numarası 6, 2, 4 diye açtım. 4 tane elektronu bu şekilde yerleştirdim. Her birine birer hidrojenle bağ yaptırmış. Hidrojenleri bu şekilde yazdığım zaman dedim ki hidrojen açıkta kalan elektronlarla bu şekilde bir bağ yapacak. Dikkat ederseniz burada apolar bir özellik olacak. Çünkü merkez atom karbondur ve karbonun üzerinde elektron çifti yoktur. Apolar özellik gösterir. Bu da bizim arayacağımız bir şeydir. O yüzden 1, 2, 3 toplamda 3 tane apolar özellik gösteren madde vardır. O yüzden dördüncü sorunun cevabı Bolu şıkkıdır arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruya dikkat ederseniz OF2 ile ilgili bir soru sorulmuş. OF2 molekülü ile ilgili polar kovalent bağ içerir. Apolar moleküldür. İki çift ortaklanmamış elektron çifti içerir gibi ifadeler var. Şimdi bunları nasıl çözelim? Öncelikle biliyorsunuz ki OF2 molekülünün Lewis yapısını göstermem lazım ki buna göre karar verebileyim. Bakalım arkadaşlar. Oksijenin elektron dizilimini yaptığım zaman 2, 6, 6 tane elektron son katmanda var. 6 elektronu son katmandaki bu 6 elektronu gösterdim. 2 tane açıkta elektron kaldı, demek ki 2 bağ yapabilir. Şimdi floru göstereceğim. 2 tane flor varmış. Florun elektron dizilimini yaptım. 2, 7. 7 tane elektron var. Bunu da florun etrafında şöyle atomun sembolü üzerinde gösteriyorum. Aynı şey diğer flor için de geçerli. 7 elektronu koydum. Açıkta kalan elektronları birbirine bağladım. Yapıyı düzeltmem gerekirse OF2 molekülünü şu şekilde yazmam gerekiyor. Bakın şurada bir tane elektronu kaçırmışım. Şöyle dikkat ederseniz florun bütün elektronlarını göstereyim. OF2 molekülünün Lewis yapısı şu şekildedir. Bakalım polar kovalent bağ içeriyor mu? Oksijen ametal. Neden? Çünkü 6A grubunda bulunuyor. Biliyorsunuz 1A, 2A, 3A grubu metal, 4, 5, 6, 7A grubu ametaldir. Oksijen ametal. Flora baktım 2, 7, 7A grubunda bulunuyor. Bu durumda elektron dizilimini yaparken 7A grubunda olduğunu bildiğim için ametal, ametal, ametalle ametal kovalent bağ yapar. İkisi birbirinden farklı olduğu için polar kovalent bağ içerir. Bu durumda bu doğrudur.
Molekül apolar moleküldür diyor. Merkez atom oksijendir, sayıca az olan atomdur ve üzerinde ortaklanmamış elektron çifti vardır. Yapı kesinlikle polar özellik gösterir. Zaten flor elektronegatifliği yani bağ elektronlarını kendine çekme gücü en fazla olan elementtir. Bu durumda bütün bağ elektronlarını flor çekecektir. Ne yapacaktır? Yapıda bir simetri yoktur arkadaşlar. Dikkat edin. Bütün elektronlar florun ve diğer florun üzerinde. Burada oksijenin üstünde de elektronlar var. Dengeli bir dağılım olmadığı için. O yüzden bu molekül polar bir moleküldür. Apolar molekül olamaz. İki çift ortaklanmamış elektron çifti vardır. Ortaklanmamış elektron çiftlerine bakar mısınız? Bir çift, iki çift, 3, 4, 5, 6, 7, tam 8 çift ortaklanmamış elektron vardır. Sadece oksijenleri sayarsan yanılırsın. O yüzden dikkat etmen gerekir. Bu da yanlıştır. Yani cevabımız yalnız bir doğrudur diyeceğim 5. soru için. Geldim diğer bir sorumuza. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır diyor. Biliyorsunuz şöyle kurallarımız vardı. Kovalent bir bileşikse o zaman Latince sayılar kullanıyorduk. Yani mono di tri falan diyorduk ama eğer iyonik bileşikleri adlandırıyorsak iyonik bileşiklerde de metalin değişken değerlikli olup olmaması bizim için önemliydi. Metal eğer 1A, 2A, 3A grubunda bulunuyorsa, çinkoysa, gümüşse değerliğini asla okumuyordum. Ama eğer değişken değerlikli ise yani B grubu elementi ise o zaman değerliğini okumak zorundayım. Bu durumda baktım. P2O5 vermiş. P'yi biliyorum fosfor ametal olduğunu hatırlamam lazım. Oksijen ametal kovalent bir bileşik. Kovalentlerde mono di tri deriz biliyorsunuz. O yüzden Latince sayılarını okudum. Di fosfor pentaoksit dedim. Doğru bir adlandırma oldu. İkinciye baktım. Çinko metaldir. İyonik bir bileşik. İyonik bileşiklerde biliyorsunuz yük önemli. Eğer normalde metal değişken değerlikli ise çinko B grubunda olmasına rağmen istisnai bir metaldi ve tüm bileşiklerinde sadece artı 2 değerlik alıyordu. Bu durumda sadece artı 2 değerlik alıyorsa çinkonun değerliğini okumama gerek yok. Çinko dedim. Çinko artı 2 aldı. Oksijen eksi 2 oldu. Çinkonun değerliğini okumama gerek yok. Çinko oksijen eksi 2 değerlik aldığı için oksit diye okuyacağım. Çinko oksit demem yeterliydi arkadaşlar. B şıkkı yanlış. Diğerlerine bakalım. Azota baktım, ametal, oksijen ametal. O zaman kovalent bir bileşik. Kovalent bileşiklerde mono di tri kullanıyorum. Önce azotu okudum. Birincisi 1 ise okumama gerek yoktu. İkincisi 1 ise 1'i okumak zorundaydım. Azot monoksit diyorum. O yüzden bu bileşik doğru adlandırılmış.
D şıkkına baktım. Baryum 2A grubunda bulunuyor. Metaldir. Metal 2A grubunda bulunduğu için sabit değerliklidir. Değerliğini okumama gerek yok. 2A grubunda bulunuyor oksijen. O zaman baryum artı 2 aldığı için eksi 2 değerli kalacak. Oksijen eksi 2 olduğunda oksit diye okunacak. O yüzden baryum oksit diye okuyoruz bunu ve baryum 2A grubunda olduğu için değerliğini okumamıza gerek yok. Gümüşe baktık. Gümüş de yine çinko gibi her zaman ve sadece artı 1 değerli kalacak. Bu durumda o da B grubunda olmasına rağmen istisnai bir metaldi. Gümüşün değerliğini okumama gerek yok. Gümüş kloru da klorür diye okuyorum. İyonik bileşiklerde biliyorsunuz anyonlar hep ür ekiyle okunuyordu tek başına ise eğer. Bu durumda cevabımız, yanlış cevabımız B şıkkı diyebilirim. 7. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisinde yoğun fazla tanecikler arasında etkin çekim kuvveti London değildir diyor. Biliyorsunuz London kuvveti biliyorsunuz şöyle, her türlü molekülün arasında anlık olarak London çekim kuvveti vardı ama eğer bana etkin çekim kuvvetini soruyorsa sadece apolarlarda, yani apolar moleküller arasında ya da soygaz atomları arasında London çekim kuvveti vardı etkin olarak. O yüzden biz bunları değerlendirirken moleküllerin yapısına bakmalıyız. Karbondioksit az önceki soruda da göstermiştik. Apolar bir moleküldür. Apolar olduğuna göre iki tane karbondioksit molekülün arasında apolar ne anlamına geliyordu? İndüklenmiş dipol. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol bağı London bağı kurulur. O yüzden buradaki etkin bağ London bağıdır. Neon'a baktım, soygazdır. Biliyorsunuz neon soygaz olduğuna göre apolar kabul ediliyordu. Yani indüklenmiş dipol kabul ediliyor. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London bağı vardır. Neon atomları arasında da yoğun fazla London çekim kuvvetleri bulunur. O2'ye baktığım zaman polar mı apolar mı diye değerlendirmem lazım. Apolar bir molekül. O zaman O2 atomlarını bir arada tutan bağ yine apolar oldukları için sadece London bağı olacak. CH4'e baktığım zaman CH4 polar mı apolar mı diye düşünmem lazım. Apolar bir molekül. Apolar olduğunu anladıktan sonra da diyeceğim ki o zaman apolarsa başka bir CH4 molekülüyle arasındaki bağa baktığım zaman indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London bağı vardır etkin olarak. NH3'e baktım. NH3 öncelikle azotu açtığım zaman şu şekilde göstermem lazım Lewis yapısını. Azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Molekül polar. Polar moleküllerde biliyorsunuz öncelikle bakmam gereken bağ hidrojen bağı. Hidrojen bağı, dipol dipol bağı, en sonunda London bağına bakacağım. Bu durumda öncelikle bu molekülde fon var, yani azot var. Azota direkt bağlı bir hidrojen olduğu için NH3 molekülleri kendi aralarında öncelikle Hidrojen bağı kuracaklar. Tanımı sağlıyor çünkü. Fon var, yani azot atomu azota bağlı direkt hidrojen varsa o bileşik kesinlikle hidrojen bağı kurabilir. Polar bir yapı var. Polar olduğu için polar polar yani dipol dipol bağı vardır. En son Allah'ın emri zaten London bağı vardır. Ama etkin olan kuvveti soruyor. Buradaki etkin kuvvet hidrojen bağıdır. Çünkü en güçlüsüdür. O yüzden burada etkin çekim kuvveti London değildir. Cevabımız NH3 olacaktır arkadaşlar. Geldik 8. soruya. 8. soruya baktığımız zaman magnezyum klorür bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur diye sormuşuz. Biliyorsunuz magnezyum metaldir, klor ametaldir. O zaman bu bileşik iyonik bir bileşiktir. Birincisi iyonik bileşik, yorumumuzu yapacak olursak. Madem iyonik bir bileşikse tabii ki oluşumunda elektron alışverişi gerçekleşecek. Çünkü iyonik bileşiklerde elektron alışverişi vardır. İyonlardan oluşur diyor. Evet, magnezyum artı 2 ile çaprazlarsam klor eksi iyonlarından oluşacaktır. Moleküler yapıya sahiptir. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu artık defalarca söyledim ve kesinlikle sorularda da TYT sınavında geldiğini ilettim. O yüzden lütfen iyonik bileşiklerin kristal yapıda olduğunu, moleküler yapı göstermediğini bilelim. Moleküler yapıya asla sahip olamaz iyonik bileşikler. Onlar kristal yapıdalar, örgü yapısındalar. O yüzden üçüncü önermem yanlıştır. Cevaplara bakacak olursam 1 ve 2. önermenin doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda bakan kazanır bir testimizi tamamlamış olduk.